Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber flüt çalmayı öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, flütte flüt üflemeli bir çalgıdır. Biliyorsunuz. Ne bileyim ya. <laughs> Flüt üflemeli bir çalgıdır. Dediğim gibi şöyle bir ses çıkarıyor. Sadece bu değil arkadaşlar. Notalar ile şarkı çaldığınızda farklı sesler de çıkarabiliyor. Ben de nedense benim flütüm ne kadar beklediyse sesi o kadar güzel çıkıyor arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar sizlerle e, flütü nasıl tutacağımızı bir öğrenelim. Sonra nota çalalım. Notaları öğreneceğiz. Başka videolarda e, şarkı çalmayı da öğretirim arkadaşlar. Şimdi flütte toplam e, sekiz tane delik vardır. Yani sekiz tane nota var. Yani nota demeyeyim de neyse. O zaman. Birincisi arkada. iki iki üç dört beş altı yedi ve sekiz tane var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi nasıl tutacağımızı öğrenelim. Şimdi arkadaşlar aslında sol üstte oluyor ama ben sağı üstte e, koyarak alıştığımdan dolayı ben öyle çalıyorum. Size öyle göstereyim. Siz e, ellerinizi tam tersini yapabilirsiniz. Ellerinizi ters bir şekilde koyabilirsiniz. İlk önce işaret parmağımı, orta parmağımı ve yüzük parmağımı bu şekilde koyuyorum. Baş parmağımı ise arkadan şöyle arka deliği kapatıyorum. Yoksa doğru ses çıkmaz. Diğer elimi de alta koyuyorum. Bu şekilde. Baş parmağıma kadar koyuyorum. Ama diğerini serçe parmağı. Serçe parmağı e, havada kalıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi tutmayı öğrendik. Şimdi arkadaşlar şöyle bu şekilde tutuluyor. Ama siz bunun tam tersini yaparak şöyle tutabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Ben e, sağ tarafa alışık olduğumdan dolayı şu arka kısmını ben sağa, do sağa doğru e, birazcık çevirdim. Serçe parmağım öyle yetişiyor. Öyle oraya kadar yetişiyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz notalara başlayalım. Ee, bir de arkadaşlar flüt çalarken deliklerin bütün hepsinin kapanması gerekiyor. Yoksa doğru ses çıkmıyor yine. Şimdi bu şekilde bütün hepsi, bunu da böyle kapatıyorum. Bütün bütün delikler kapalıyken Do sesi çıkıyor. Alttaki elimin serçe parmağını kaldırdığında Re sesi çıkıyor. Bu şekilde Mi, bu şekilde Fa, işaret parmağını kaldırıyorum. Sol, bu şekilde sol arkadaşlar. La ve Do iki. Si, Do iki. Evet arkadaşlar, notalarda böyle. Ben en kalın notadan en ince notaya kadar getirdim arkadaşlar. Şimdi öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bunu unutmamak için isterseniz parmaklarınız hangi notaya geliyorsa parmaklarınızın üstüne o notayı, notayı yazabilirsiniz. Size bir şarkı çalacağım. Hani okulumuzu özledik ya, bir şarkı çalayım da özlemeyin. Sonra karıştı. Neyse arkadaşlar. Okulumuzu özledik. Şarkımızı çaldık. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Müzik ile kalın.